Nazik tanıtımınız ve nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Benden önce çıkanlar gibi böyle çok derin hayat hikayem yok. Bir İpek Ongun <laughs> değilim açıkçası ama en azından bir bilim insanı olarak bilime yaptığım katkıyı ve o katkıyı yapana kadar hani geçirdiğim süreci aslında buraya size anlatmak için davet edildim. Çok teşekkür ederim. Benim hikayem aslında şöyle başlıyor. Yine İpek Ongun'u örnek vermek istiyorum. Onun babası üniversiteye hayır demiş ama ben üniversite tercihleri yaparken Ege Üniversitesi Biyokimya bölümünü tercih ederken baba ben böyle bir bölüm varmış, Türkiye'de tek bir bölüm, buraya gitmek istiyorum dedim. Bana dedi ki nerede mutlu olmak istiyorsan oraya git dedi. Ben de akademik hayatımda nerede mutlu olmak istiyorsam onu yapmaya çalıştım. Asıl soru aslında akademide yapmak istediğiniz çalışmalardan ziyade keyif almanız benim için çok önemli. Çünkü mutsuz olduğunuz bir yerde yılları geçirmek yerine benim gibi işinizi bir hobiye çevirmek bundan sonraki hayatınızda da çok mutluluk getirebilecek bir şey. Fakat lisans sonrası asıl çalıştığınız alanı bilmeniz gerekiyordu. Çünkü ben burada çalışırken şu an sizin beni dinlemenizi, ne bileyim konuşmanızı, yemek yerkenki bütün o vücudunuzda gerçekleşen o küçük mekanizmaları işte ben bu 4 yıl içerisinde burada öğrendim. Bundan sonra yolum bir şekilde Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Kimya bölümüne düştü. Burada Yusuf Hoca ile birlikte bir yüksek lisans tezi yaptık. Bu elektrokimya alanına giren aslında biyosensörler denilen bir alan. Anlayacağınız şekilde şöyle anlatabilirim. Bir bakır kablo düşünün. Bu bakır kablonun üzerine dilinizdeki tat tomurcuklarını ya da burnunuzdaki koku almasını sağlayan o reseptörleri yerleştirdiğinizde o bakır kablo artık bir sensöre, bir biyosensöre, bir ufak algılayıcıya dönüşüyor. Yani siz bir odaya girdiğinizde bir kötü koku aldığınızda bu koku ne diye soruyorsunuz kendinize ama o sensörü tasarlarken biz o kokunun aslında bir amonyak kokusu olduğunu ve ne kadar konsantrasyonda olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte ben burada bunu öğrendim ve bu alanda çalıştıktan sonra çevrenizde gördünüz mü bilmiyorum, belki denk gelmiştir ama parmak ucundan böyle kan alıp kan şekeri ölçen küçük cihazlar görmüşsünüzdür. Onlar biyosensörlerdir ve en fazla satılan teknolojilerdir. Kendi kendime hep şu soruyu sordum. Neden tek bir ürün var?
Çünkü bu alan özellikle bu biyolojik kısım oldukça kırılgan, etkilenebilen, bozulabilen ve bizi hakikaten bilim insanı olarak üzebilen bir teknoloji. Şimdi benim hikayem aslında burada başlıyor. Ben kendim bu alanda kendimi geliştirirken burada yapmak istediğim aslında son ürünü üretebilecek bir teknoloji geliştirmekte. Ve bu alanda çalışırken, biyosensörler alanında çalışmaya devam ederken yine tekrar benim yolum Ege Üniversitesi'ne düştü. Burada Tıp Fakültesi Tıbbi Biyokimya Anabilim Dalı'nda yüksek lisans ve doktora eğitimimi tamamladım. Oradaki hocamın çalışma alanı bu alan değildi ama bana bir şekilde güvendi ve benim bu alanı da bir şeyler yapabileceğimi gördü ve birlikte çalışmalar yaptık. Tabii çalışmalara başladığında yüksek lisansın başında söylüyorum bu alan için. Yani Çanakkale 18 Mart'tan sonra bir yüksek lisans daha yaptım. Hoca ile konuştuk ve ben yine bu alanı yapmak istiyorum söyledim ve ben bir ürün üretebileceğimi düşündüm. Tabii o zaman bilgi birikimim azdı, egom yüksekti ve böyle bir şey yapabileceğimi düşündüm ama yapamadım. Bir şirket kurdum, başarısız oldum. Fakat bir uluslararası patent almayı başardım. Ve bundan sonra oturup bir başarısızlık hikayesi var aslında, arkadaşlara örnek olabilir. Oturdum ve düşündüm, dedim ki ben neden yapamadım? Hani benim buna bir yol bulmam gerekiyordu. Benim bu çıkmazı açmam gerekiyordu. Nasıl açabilirim? Oturdum düşündüm. Ben vücuttaki herhangi bir reaksiyonu bir elektrodun üzerinde, yani o az önce anlattığım bakır kablonun üzerinde replike edebiliyor muyum? Evet, edebiliyorum. Fakat bunu son kullanıcıya dönüştüremiyorum. Neyim eksik? Bunu analizleyecek cihazı, yani az önce söylediğimiz o bir yemekten aldığınız tadı, bunun baklava mı ya da işte artık pilav mı olduğunu analizleyecek o beyni benim bir şekilde bilgisayarda yapmam gerekiyordu. Koç Üniversitesi'ne gittim doktoradan sonra, doktora sonrası araştırmalar için. Burada 3 boyutlu yazıcı teknolojisi, bilimsel olarak yapay zeka değil ama makina öğrenmesi diyoruz biz. Makina öğrenmesi teknolojilerini burada öğrendim, deneyimledim ve test ettim. Son ürün haline getirmek için, o az önce hocamızın söylediği o kanserin parmak izini çıkarabilmek için ise Amerika'da bir ordu projesi olan ağır metal analizi yapabilecek çok küçük, yani şu parmağımın onda biri kadar küçük elektrot teknolojileri geliştirebilmek için buraya gittim. Buralara gitmemin amacı hep şuydu. Bendeki eksiklik, ben bir bilgisayarı kodlayamıyorum, bir bilgisayarı kontrol edemiyorum. Ne yapmam lazım? Onun için Koç Üniversitesi'ne gittim. Bir plastik dökemiyorum, bir kalıp yaratamıyorum, bir elektronik devre üretemiyorum. Onun için Koç Üniversitesi'ne gittim. Ama bir ürün nasıl pazara çıkar? Küçük bir sensör teknolojisi, şu an günümüzde kullanılan o küçük şeker ölçüm teknolojisini nasıl kanser ölçüm teknolojisine geliştirebilirim diye Amerika'ya Clarkson Üniversitesi'ne gittim. Şimdi bu benim hep çıkmazda olduğum, kafamdaki soru işaretleri ve benim bunu nasıl yapamayacağımla ilgili kendime sorduğum sorularda verilen cevaplar hep bu üniversitelerin aslında altında yatıyor. Asıl konu şu. Evet, bir sensör geliştirebiliyorum, vücuttaki reaksiyonu replike edebiliyorum fakat bunu bir çerçeve halinde halka sunmamız gerekiyor. Çünkü bilim eğer ürüne dönüşmüyorsa benim gözümde çok büyük bir değeri yok açıkçası. Burada şöyle şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Kanserle ilgili, kanser hiçbir şekilde kandan teşhis edilemez. Kanserin şu an tek teşhisi hedef dokuya girip oradan bir parça almanız. Fakat bu çok uygun değil. Neden? O kanser, örnek verecek olursak, prostattan karaciğere sıçradıysa, yani metastaz yaptıysa, siz karaciğer kanseri tedavisi gibi bir tedavi uyguluyorsanız başarılı olamazsınız. Bu bir. İkincisi, bir dokuda bir kanser görünüyorsa zaten ileriye evreye geçmiştir. Bunun da tedavisi oldukça zor. Özellikle pankreas ve meme kanseri son derece öldürücü ve dünyanın şu an en çok para harcadığı iki kanser türünden bir tanesi. Ben biraz daha böyle magazinsel olarak baktım ve projeyi meme kanserine yordum. Yapılan araştırmalar diyor ki kanser kandan teşhis edilemez. Fakat son yıllarda şöyle bir teknoloji var, sıvı biyopsi. Yani kanser dokularından kana çok küçük parçalarda DNA parçaları çıkıyor. Şimdi kanser demek DNA'daki mutasyon demek. Burada bütün dünya hemfikir. Madem bu küçük arkadaşlar kana çıkabiliyor, benim bunları tayin edebiliyor olmam lazım. Amerika'ya gittiğimde orada yeni bir teknoloji öğrendim. Şöyle, saç telinizin onda biri kadar kalınlığında bir tel düşünün. Bunu bir örneğe daldırdığınızı düşünün ve beklediğinizi düşünün. Nasıl ki burada konuşma bir ses dalgasıyla yayılıyor ya da ben nefes alıp, siz nefes alıp verdiğinizde işte burnunuzdan çıkan karbondioksit dışarıdaki bir ağaca gidiyorsa, buradaki örnek içerisindeki bütün moleküller de, o kanser belirteçleri de o mikro elektroda çarpabiliyor. Fakat bu bir kaotik süreç. Siz bunu kontrol edemiyorsunuz. Ne yapmak lazım? Burada da yine bir yol bulmak lazım. Yol şöyleydi. O kanser belirteçlerinin mutlaka elektriksel bir parmak izi olması gerekiyordu. Çünkü nasıl hiçbirimiz hiçbirimize benzemiyorsak vücudumuzun içerisindeki dokular da birbirine, küçük moleküller de birbirine maalesef benzemiyor.
Bu birkaç slide benim bilimsel bir çıktım. Bu ön denemelerini dediğim gibi yaptık. Fakat TEDx konuşması biraz açıkçası çok farklı. Yani bir bilimsel çıktı olsa verileri çok kolay bir şekilde sunabilirim ama hani herkesin anlayacağı bir şekilde anlatmak gerçekten çok zorladı beni. 3 hafta kadar bu konuşma süreci benim için zordu. Şöyle anlatmak isterim. Şurada iki tane parmak izi var. Bunları gözünüzle ayırt edebiliyor musunuz? Hayır, edemiyoruz. Şimdi o az önce anlattığım o çok ince boyuttaki parçacık, yani elektroda çarpan o kanser belirteçleri de elektriksel olarak burada ölçülüyor. Bunu ben baktığımda anlayamıyorum. Çünkü burada bir elektroda dokunuş var ama niye dokunuyor, nasıl dokunuyor, mesela hangi süreç içerisinde dokunuyor, bunları kestiremiyoruz. Ama teori o ki, yani dedim ya, o hep bir bilinmeze bir yol açmak, bir yol bulmaktı benim amacım. Okuduktan sonra bu kaotik sistemi çözecek, yani elektrodun yüzeyine çarpacak bir patern, yani bir kalıp olması gerekiyordu. Daha yakından bakarsak 0.1 saniye kadar böyle bir çizgi var. Yine hiçbir anlamı yok. Yani parmak izine biraz daha yakından bakıyoruz. Arka plan sinyalini atalım. Yani kanser, yani az önce elde ettiğimiz sinyali sıfıra düşürelim ve parmak izinin renklerini kaldıralım. Yine hiçbir şey görmüyoruz. Fakat burada bir temizlik işlemi, yani bilimsel olarak gürültüyü yok etme işlemi aslında yaptığımızda az önce anlattığım o meme kanserinin sadece tek bir markerının elektroda dokunuşunda şu şekilde izler olduğunu gördüm. 50 tane biomarker belirlediğimizde bu 50 tane biomarker aslında kanser nerede, kanserin durumu nedir, büyüklüğü nedir ve kanserin evresi nedir bilgilerini bize verebiliyor. Bunları elde ettikten sonra aslında işimiz çok kolay. Demek ki yeni teknolojiler geliştirmeye başladıkça, doğru soruları sordukça ve kendinize sürekli bir yol aradıkça kanserin teşhisini, mümkün olmayan kanser teşhisini kandan koymanın işte mümkün olduğunu bu şekilde ben gördüm. Bu verileri işlemek 2-2,5 saat alıyor. Şu gördüğünüz 3 tane işlem 2,5 saatim falan alıyor. Bu bir marker. 50 marker düşünün. Bunu her hastaya, yani bu odadakilerin herkese yaptığını düşünün. Bunu işleyebilmek mümkün değil. Şükür ki bu gördüğünüz basit bir kod sistemi. Yani bunu yazmak isteseniz 16 sayfalık bir Word sistemi. Bilgisayara diyor ki işte bu marker'ı gördüğünde az önceki sinyali işle ve hangi marker olduğunu bana ortaya çıkar. Bunu yazmaya devam edin 50 marker için. Hata payları, ne bileyim işte cinsiyet farkları, kilo farkları vesaire bütün her şeyi içeriye kattığınızda işte bu basit kod sisteminin dönüştüğü nokta aslında bizim bugün yapay zeka dediğimiz ama gerçekten makine öğrenmesi olan ve bir hastanede patolog olarak çalışan bir sistem.
Yani az önce anlattığım gibi o çok küçük mikro elektrodu bir kana daldırdığınızda bu kanın içerisinde kanser var mı? Kanser nerede? Ve bu kanser meme kanseri mi? Ki şu anki proje meme kanseri üzerine, pankreas kanseri, kolon kanseri veya da herhangi bir kanser olabilir. Ya da kanseri unutun, herhangi bir bileşen, bir virüs olabilir. Veya bir metabolik, çok küçük bir metabolik şeker olabilir. Virüs örneğini şunun için verdim. Geçenlerde bir salgın geçirdik ve kullanılan cihazlar neredeyse doğruluk seviyeleri zamanla aşağıya düşmeye başladı. İşte az önce anlattığım o bakır kablonun üzerine yerleştirdiğimiz tat tomurcukları yerine o küçük mikro elektrotlara dokunan ve kendi karakterini yansıtan elektriksel olarak bir parmak izi oluşturan her bir biomarker'ın aslında elektrokimyasal olarak işlendiğini ve kodlamayla, yani küçük basit kod sistemleriyle bir alt bir yapay zekaya dönüşebildiğini fark ettim. Şimdi bu benim ulaşmak istediğim sonuç değil tabii ki ama bir bilim insanı olarak kendimde gördüğüm eksiklik bilgisayarı kodlayabilmeydi ve elektrotları üretebilmekti. Ben bunları hep bir aşama olarak, hep bir sonraki durum olarak kendimde hep bir soru işareti, bir eksiklik olarak gördüm ve kendi çalıştığım alanda bilime bir katkıda bulunabilmek için bunları öğrendim. Yani bilimler arası tercümeyi, bilgisayar bilimleriyle biyokimyayı, nanoteknolojiyle makine mühendisliği gibi bilimler arasındaki o küçük tercümeyi ben 20 yılda yaklaşık tamamladım ve ortaya böyle bir proje çıktı. Benim buraya çağrılma sebebim de aslında bu projeydi çünkü ben bir yüksek lisans öğrencisi almak için bir duyuruya çıktım ve bu yerel gazetede yer aldı. Daha sonra Çanakkale'li olduğum için Çanakkale'de de yer aldı ve sağ olsunlar beni davet ettiler. Çok teşekkür ediyorum ve kendimden genç olan arkadaşlar için söylüyorum, yani her zaman bir çıkmaz olacaktır. Önemli olan sizin egonuzu bir kenara bırakıp nerede bir eksikliğiniz var bunu tanımlayıp ve sorunu çözmeniz üzerine. Ben kodlama öğrendiysem herkes her şeyi yapabilir. Çok teşekkür ediyorum.